Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı, mutlu günler. Güzel bir İstanbul gününden hepinize selamlar, sevgiler. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Görüşmeyeli neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Ramazan'ın yarısını geçtik arkadaşlar. Bayrama doğru yaklaşıyoruz. Ramazan dolu dolu geçiyor. Söylediğim gibi benim Ramazan'ım yoğun geçtiği için çok sizlere böyle sık sık video atamıyorum bu aralar. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bir Hobi AVM'ye gideceğim. Oradan görüntüler almaya çalışacağım. Müzik varsa o kısmı müziksiz ekleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar Beylikdüzü Uygun AVM şubesine geldim. Şimdi içeri gireceğim. İçeride büyük ihtimal müzik vardır. O yüzden çekemeyeceğim size. Şöyle dıştan da olsa bir görüntü alayım dedim. Buradaki saatler falan çok hoşuma gidiyor da sonra zamanı gelince salonuma almayı düşünüyorum. Bakın buradaki ürünler de mesela normalde 150 TL olan ürünler 100 lira burada. Buradakileri çekebilirim. 50 TL servislikler. Yine bunlar da büyük ihtimal 100 lira. Bu tarafa bakalım. Böyle yavaş çekim alayım. 200 lira çay seti. Bardaklarını da göstereyim size arkadaşlar. Böyle bu şekilde. İkili borosilikat. Böyle yağdanlık var. 100 lira gayet ideal bir fiyat. Perotti'nin çöp kovaları 100 lira yine. Şöyle ikili çöp kovaları var. Aynı şekilde. Burada da zaten çiçek bakım saksılar. Gülizar abla sen seversin çiçekleri. Senin için çekeyim burayı da, saksıları. Şöyle. Cam ürünler de güzel bakın. Bu şekilde. İçeride müziği çok açıyorlar. O yüzden arkadaşlar içeride çekim alamayacağım. Şu hasır sepetlerde. Bu da bu şekilde canlarım. Bu da saksı. Hasır. Böyle bu şekilde görüntü alayım istedim sizler için. Şöyle.
Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Ben alacaklarımı aldım. Uygun AVM'den çıktım. Yürüyerek eve döneceğim arkadaşlar. Hem biraz yürüyüş yapmış olurum, daha sağlıklı.
Hem dedim ben yemeklerim var, yanına ek yapacağım. Kızartma ve salata yapacağım, ekleyeceğim yanına. Ben de durumlar bu canlarım. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bu arada arkadaşlar çevremden gördüğüm ve kendi yaşadığım tecrübelere dayanarak gerçekten şu hayatta fazla fedakarlık her zaman insana zarar getirir. Ben bunu gördüm, bunu yaşadım. Bu yaşıma kadar hep böyle bu şekilde gördüm. Size tavsiyem kimse için kendinizi paralamayın. Kimse için fazladan fedakarlık yapmayın, fedakar olmayın.
Ece diye bir arkadaşım var.
Yani kendinizi hiçbir zaman sonraya atmayın. Kendinizin önüne kimseyi koymayın. Size tavsiyem bu canlarım. Böyle yürüyüş yapıyorken kısa bir sohbet etmek istedim sizlerle. Birazdan sohbetimize kaldığımız yerden devam ederiz. Araçlar geçiyor. Burada çok ses var. Daha sakin yere geçtiğimde devam ederiz. Tatlılığına bakın. Yat yat aşkım yat. Uzanmış böyle güneşleniyor. Arkadaşlar. Demek istediğim şu. Sizi geçmişte yaşadıklarınızla, daha doğrusu yaşadığınız zorluklarla bunlara anlayış gösterip sizin yanınıza durabilecek insanları hayatınızda tutun. Ama sizin yaptığınız onca fedakarlığa rağmen anlayışsız davranıp sizi psikolojik anlamda tekrar yıkmaya çalışan kimseyi hayatınızda barındırmayın. Yine burada da bir tane daha tatlış var. Oy. Oy, oy, oy. Nasıl serilmişler çimenlere kuzum ya.
Her şeyi biliyorum abi.
Nasıl tatlılar. Dediğim gibi canlarım, şunu söylemek isterim ki hayatta hiçbir şey son olmayan hiçbir şey yoktur. Hayatta hiç kimse de vazgeçilmez değildir. İnsanlar bunun bilincini maalesef karşısındaki kişiyi, yani bu eş olur, dost olur, arkadaş olur, ne bileyim kardeş olur. Genelleme konuşuyorum. Karşısındaki kişiyi kaybettikten sonra bunun farkına varıyorlar maalesef. Durum bu. Şimdilik canlarım bu video böyle bir video olsun. Devamını evde çekebilirsem ekleme yaparım. Çekemezsem şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarıma bol bol yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar. Hayırlı mutlu akşamlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir yol yürüdüm. Elimde poşetler, markete de uğradım. Bir banka oturdum. Bir 5 dakika kadar biraz dinlenip yürümeye devam edeceğim. Bu bel fıtığı var ya bende, böyle bacağım felaket ağrıdı ya. Yani bel fıtığının fıtıktan dolayı bacağa vuran ağrıyı da çekenler bilir. Ay tam oturdum ya şimdi, kamyonlar durdurak bilmez. Vallahi ya. Arkadaşlar bu arada bazı şeyler dikkatimi çekmiyor değil yani. Kanal sahibi arkadaşlarım için söylüyorum. Zaten kendilerini bilenler biliyorlar benim kimlere söylediğimi. Üzerine alınmak isteyen alınır. Birkaç arkadaşım hariç, onlar kendileri biliyor zaten. Şöyle bir şey, mesela ben onların kanallarına gidiyorum, videolarını izliyorum. Bunu söylemekten bıktım gerçi, bu durumu sürekli yaşamaktan da sıkıldım artık. Kanallarına gidiyorum, yorum yapıyorum, işte her videolarını izliyorum, beğeniyorum. Ama hiçbir şekilde yani izlediğim birçok kişi benim kanalıma dahi uğramıyor. Yani mesela canlı yayınlarına sık sık gidiyordum. Dün gece bilerek gördüm, bilerek gitmedim. Çünkü ben o kişinin sürekli gördüğümde canlı yayınına katılmama rağmen attığım birçok videoda kendisinin ne yorumu var, ne izlemiş, ne bakmış. Yani anlatabiliyor muyum? Son videomda bile mesela yorumu yok, işte izlememiş bile. Şimdi size soruyorum, bir şey tek taraflı olur mu? Hep yani tek taraflı tek taraflı bazı şeyler yani tek taraflı ilerlemez. Bunu siz de biliyorsunuz. Bu hayatta hiçbir şey tek taraflı ilerlemez. Yani millet de bir tuhaf. Döneyim mi dönmeyeyim mi diye karar veremedi adam herhalde. Bir durakladı, bir daha gitti. Allah yarabbim. İnsanlar gerçekten bir tuhaf olmuş. Yani kimsenin kimseye tahammülü kalmamış, sabrı kalmamış. İnsanlar bir garip cidden. Bu gidişat nereye gidiyor onu da çözebilmiş değilim yani. Allah sonumuzu hayır etsin. Konumuza dönecek olursak. Yani durum bu arkadaşlar. Bu durum da insanı, affedersiniz ama enayi değiliz biz de, değil mi? Ben vaktimi ayırıp işte videoları izleyip o videolara destek verip yorum yapıyorsam ben de aynı şekilde beklerim arkadaşlarımdan yani sonuçta. Ben elimden geleni yapıyorum. Kaldı ki bu Ramazan'ın yoğunluğunda, şu Ramazan'ın yoğunluğu geçsin, bayramı bir atlatalım. Yani daha yoğunlaşacağım, YouTube'la alakalı söylüyorum. Daha da rahat hani daha vaktim bol olacak, canlılar açacağım. İşte videolar çekeceğim inşallah. Yaz geldi, gezmelere gideriz, videolarımızı çekeriz gezdiğimiz yerlerden.
Hayırlısı bakalım. Ben videoma burada son vereyim arkadaşlar. Bugünlük bu şekilde sizlerle gezmiş olalım. UYGUN AVM'ye gittik birlikte. Orada müzik olduğu için o kısmı ya keseceğim ya farklı bir müzik ekleyeceğim arkadaşlar. Yani benim elimdeki bir şey değil, kusuruma bakmayın lütfen. Videolarımı, kanalıma destek olmanız açısından videolarımı sonuna kadar izleyip beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.